Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizden arkadaşlarım topa çevireceğiz. Gerçeğine kök oynayacaklar. Beyler istediğiniz gibi hızlı atın, yavaş atın. Tamam, karar sizindir. Şimdi topaçları alın. Şimdi bu ortaya gördüğünüz olmuş gibi atacaklar, yarışma yapacaklar. Kim önce atarsa o ortada yatacak, ona vuracağız işte. Hadi üç, iki, bir. Evet, bu topacının adı. Evet. Arkadaşım oradan kaç. Ayağın gözüküyor. Bu gitti. Bu, bu iki. Emir bir. Arkadaşım bir. Hadi bakalım şu topaca kök atın. Var kapak gençler. Ama orta dereceli vurun. Ha. Evet, şu topacı birazcık bakalım ya.
Arkadaşlar ilk defa yaptım. Bir şanssızlıktan dolayı. İlk defa yaptım.
Topacı güzel ama birazcık şey gibi.
Ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, Topaç serisinin devamı için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi bakalım.
İyi seyirler.
Atabilirsin.
Arkadaşımızın yaptı.
Arkadaşımız yaptı.
Evet.
Böyle topacı inceleyelim. Topacı bir inceleyelim.
Evet arkadaşlar, ben bu topacı seviyorum. Ondan tahta topacımı dikeceğim. Bunu sevmiyorum, ondan tahta topacı kök atabilirsiniz istediğiniz kadar.
Atıyorum. Atıyorum.
Şöyle at. Arkadaşımız attı.
Bir. İki.
Evet, şimdi arkadaşım atacak. At. Oraya gitti. Evet arkadaşlar. Dört. Birazcık acıdı arkadaşımız. Öbür adam acıma yok. Değdiremedin, geç. Neyse. Yiğit arkadaşımız atıyor, arkadaşım at. Yanına geldi şöyle. Göstereyim az bir şey. Neyse tamam, ipne değdir.
Evet vur. Neyse arkadaşlar. Yine bu arkadaşımız yattı şöyle. Şimdi Emir arkadaşımız atıyor. Emir bir daha yatma ya. Bir kere yattın olmadı.
Bir.
Değdi. Bir kere değdi arkadaşlar. Tamamdır. At Yiğit. Evet. Arkadaşım kaç oldu?
Yedi.
Böyle yedi kere vur bakalım. Hızlı vurdu ama. Kaydıra kaydıra vurunca daha iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi at. Oy güzel attı ha arkadaşlar. iki, üç, üç. Al topacı. Şöyle göstereyim. Göster. Tamamdır. Şimdi yine sıra Yiğit arkadaşımızda. Arkadaşımız ortadan çıkamayacak diyecektim ki kök geldi arkadaşlar. Bu da kırılıyor da az kalsın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kere vur. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Topacı alalım. Yine koyalım ortaya. Tamam. At Emir. Hadi bakalım. Bir kere değdir. Emir bir kere değdir. Var. Ha bir kere değdir.
Ne yapıyorsun? TikTok mu çekiyorsun?
At Yiğit. Yiğit arkadaşımızın topacı mavi plastik. bir, iki, üç, dört, dört. Tamamdır. Şöyle göstereyim topacı arkadaşlar. Delik deşik oldu. Şimdi Emir arkadaşım at. Bu sefer değildi. Tek katlı yapayım. Sana birazcık taktik verdim. bir, iki, üç, dört.
Vurun. Şimdi Yiğit de yine. Yiğit at. Oy, kök geldi. Topaç buraya uçtu. Yiğit'in topacı da orada. Elini al getir. Göz. Aha şöyle. Kaç oldu?
Yedi.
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 Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi Emir de ondan sonra videoyu kapatacağız. Bitireceğiz. Bitireceğiz yani. Bir, iki, üç, dört, dört, iki, üç, dört. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler sizlere.